Soğuk bir pazar sabahı, yoğun bir meydanın kenarında, yıpranmış giysiler giymiş ve çöp arabası taşıyan yaşlı bir adam, etrafındaki insanları izliyordu. Çok az kişi, elleri ve yorgun gözleri olan beyefendinin aslında milyar dolarlık bir servete sahip bir kral olan Arthur Monteiro olduğunu hayal edebilirdi. Ancak o anda Arthur işiyle veya lüks malikanesiyle ilgilenmiyordu. Bir görevi vardı, tek oğlu Luke'un kalbini kazanan kadının kim olduğunu bulmak. Arthur her zaman serveti ter ve stratejiyle inşa edilmiş ayrılmış bir adam olmuştu. Lucas gelini Clara'yı tanıştırdığında Arthur açıklayamadığı bir şey hissetti. Clara mükemmel görünüyordu, kibar, sevecen ve sevgi dolu. Ancak vurguncularla uğraşmada yılların deneyimiyle Arthur kolayca güvenmedi. Kendisini bir çöp toplayıcısı kılığına sokmaya ve gerçek özünü ortaya çıkaran durumlarda Clara'yı gözlemlemeye karar verdi. Mütevazı bir mahallede küçük bir oda kiraladı ve rol için hazırlanmak için haftalar harcadı. İkinci el kıyafetler aldı, ellerinde bazı yağ lekeleri boyadı ve kavisli bir yürüyüş yapmaya başladı. Performansını kusursuz hale getirmek için her ayrıntı çok önemliydi. Zamanla Arthur, Clara ve Lucas'ın eskiden yürüdüğü meydanı sık sık görmeye başladı. Sonunda onunla bir an yalnız kalacağını biliyordu. Onu ilk gördüğünde Clara, yaşlı bir kadının caddeyi geçmesine yardım ediyordu. Arthur kendi kendine şöyle düşündü. O sahici mi yoksa sadece oyunculuk mu yapıyor? Şüphe onu yıpratırdı ama sabırlı olması gerektiğini biliyordu. Her zaman kendinden emin ve tutkulu olan Lucas'ın, babasının planı hakkında hiçbir fikri yoktu. Onun için Clara hayallerinin kadınıydı. Bir hafta sonra Arthur harekete geçmeye karar verdi. Clara'nın yanına yaklaşmış gibi yapıp bir yığın karton kutuyu devirdi. Hemen yardımına koştu. "İyi misin?" Sıcak bir gülümsemeyle sordu. Teşekkür etmek için başını salladı ama mütevazı ifadesini korudu. "Çok teşekkür ederim genç bayan. Bugünlerde yardım etmek için duran çok az kişi var." Clara gülümsedi ve yoluna devam etti ama Arthur bir şey fark etti. Clara numara yapmıyor gibiydi. Arthur, Clara'yı gizlice takip etmeye başladı. Onun komşularına yardım ettiğini, satıcılarla konuştuğunu, hatta evsiz birine yiyecek teklif ettiğini gördü. Ama hemen sonuca varamayacağını da biliyordu. Asıl sınav henüz gelmemişti. Ertesi gün Arthur, eski bir sırt çantası ve üzgün bir ifadeyle meydanda belirdi. Lucas'ı bekleyen Clara'ya yaklaştı ve "Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim ama zor bir dönemden geçiyorum. Bana yiyecek bir şeyler konusunda yardım edebilir misiniz?" dedi. Clara bir an tereddüt etti. Arthur, onun çantasında bozuk para aradığını fark etti ama hemen şöyle dedi: "Elbette ama endişelenme.
Hadi kafeteryaya gidelim, sana bir şeyler alırım. Yemek yerlerken Arthur sohbet etmeye çalışıyordu. Clara mütevazı çocukluğunu, maddi sıkıntılarını ve Lucas'ın nezaketine olan hayranlığını anlattı. Milyarder, kılık değiştirerek her şeyi dikkatle dinliyordu. Sözleri samimi görünüyordu ama Arthur hala ikna olmamıştı. Daha fazlasına ihtiyacı vardı. Ertesi gün Arthur erkenden uyandı ve Clara'yı zor durumda bırakacak, onun cömertliğini ve karakterini sınayacak bir şey yapma planını yaptı. Bir insanın gerçek özünün, baskı altında kaldığında, yardım etmenin uygun olmadığında ortaya çıktığını biliyordu. Tekrar kılık değiştirip Clara'yı her zaman gittiği pazarın yakınında bekledi. İçinde çürük meyve parçaları ve boş kutular gibi çöp gibi görünen şeylerle dolu bir çanta taşıyordu. Onu görünce tökezlemiş gibi yaptı ve içindeki her şeyi yere döktü. Telefonda konuşan Clara, hiç tereddüt etmeden hemen durup ona yardım etti. "Yardım edeyim efendim," dedi ve dağınıklığı umursamadan eğilip eşyaları topladı. Arthur, kadının ne kadar çabuk tepki verdiğine ve kokusu ve görüntüsü herkesi şaşırtabilecekken bile ona ne kadar dikkatli davrandığına şaşırdı. Clara eşyalarını toplarken Arthur, testini bir adım öteye taşımaya karar verdi. "Gerçekten minnettarım hanımefendi, ama gerçekten zor bir durumdayım," diye söze başladı, olabildiğince samimi görünmeye çalışarak. "Evimi, ailemi kaybettim ve şimdi sadece etrafımda bulduklarımla hayatta kalabiliyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum." Clara'da bir rahatsızlık ya da yorgunluk belirtisi görmeyi bekliyordu. Bunun sadece nazik olmaya çalıştığının bir göstergesi olacağını düşünüyordu. Fakat onun şaşkınlığına, kadın dürüstçe şöyle cevap verdi: "Bu korkunç. Hiç kimse böyle yaşamamalı. Şu anda yanımda çok fazla para yok ama lütfen burada bekleyin. Sana bir şey alacağım." Arthur itiraz etmeye çalıştı ama Clara ısrar ederek markete koştu. Birkaç dakika sonra elinde taze yiyeceklerle dolu bir çanta ve bir şişe suyla geri döndü. Karşılığında hiçbir şey beklemeden, nazik bir gülümsemeyle her şeyi Arthur'a uzattı. Hediyeyi minnetle kabul etti ama içten içe yüreği bir çatışma içindeydi. Clara'nın gerçekten göründüğü gibi olması mümkün müydü? Yoksa sadece en deneyimli milyarderleri bile kandırabilecek kadar yetenekli bir oyuncu muydu? Arthur'un sonuçlara varmadan önce daha fazla kanıta ihtiyacı vardı. Daha fazlasını öğrenmeye kararlı olan Arthur, Clara hakkında bilgi toplamak için özel bir dedektif tuttu.
Her şeyi bilmek istiyordu, nerede büyüdüğünü, ailesinin nasıl olduğunu ve geçmişinde gizli amaçları işaret edebilecek herhangi bir şey olup olmadığını. Birkaç gün sonra rapor geldi ve Arthur'un buldukları onu meraklandırdı. Clara mütevazı ama dürüst bir aileden geliyordu. Ebeveynleri çiftçiydi ve yıllar önce yaşanan büyük bir selde her şeylerini kaybetmişlerdi. O zamandan beri Clara, hem kendisinin hem de onun çabaları sayesinde üniversiteye giden küçük kız kardeşinin geçimini sağlamak için çok çalıştı. Ancak Arthur'un dikkatini çeken şey rapordaki bir dizi tıbbi kayıttı. Clara yıllardır düzenli olarak kan bağışında bulunuyordu, çoğunlukla da kendi toplumundaki yabancıların tıbbi masraflarını karşılamak için. Ayrıca kendisine yetecek kadar parası olmasına rağmen, mahalli kilisede yardım etkinlikleri düzenlediği yönünde haberler de vardı. Her ayrıntı Arthur'un kendi gözleriyle gördüklerini doğruluyor gibiydi. Clara gerçekten iyi bir insandı. Ancak Arthur hala tam olarak ikna olmamıştı. Bazen en saf görünen insanların bile karanlık sırlar saklayabildiğini biliyordu. Clara ile doğrudan yüzleşmeye karar verdi, ancak gerçek kimliğini açıklamadı. Ertesi gün, bu sefer Lucas'ı beklediği meydanda onunla tekrar karşılaştı. Yanına yaklaşıp sohbet etmeye başladı, önemli bir sorusu olduğunu söyledi. "Kızım, bana neden yardım ediyorsun? Ben hiç kimseyim ve bundan hiçbir şey kazanamazsın." Clara bir an düşünceli bir şekilde ona baktı ve cevap verdi, çünkü herkes, içinde bulunduğu durum ne olursa olsun, onuru hak eder. Ve eğer yardım edebileceğim bir şey varsa, ne kadar küçük olursa olsun, bunu yapmalıyım diye düşünüyorum. Arthur sessiz kaldı, sözlerinin sadeliği ve derinliği karşısında şaşırmıştı. Clara'nın belki de hayal ettiğinden çok daha fazlası olduğunu anlamaya başladı ama gerçek sınav henüz gelmemişti. Arthur şüphenin ağırlığının giderek daha da yoğunlaştığını hissetti. Clara her etkileşimde gerçek bir nezaket sergilese de, ona görünüşe güvenmemeyi öğreten yılların deneyimini göz ardı edemezdi. Şüphelerini tamamen ortadan kaldırmak için, onu zor bir ahlaki seçim durumuna sokacak, gerçek niyetlerin gizlenemeyeceği son bir test tasarlamaya karar verdi. Riskliydi ama o bu riski almaya razıydı. O hafta sonu Arthur, gizli göreve çıkmayı kabul eden eski güvendiği çalışanlarından biri olan Paulo'nun yardımıyla bir gösteri düzenledi. Fikir basit ama etkiliydi. Arthur, çok muhtaçmış gibi davranıp maddi yardım dileyecekti. Paulo ise Clara'ya bu isteği görmezden gelmek yerine kolay ve kazançlı bir alternatif sunacaktı. Arthur, paranın en büyük cazibelerden biri olduğunu ve bu testin Clara'nın gerçekte kim olduğunu göstereceğini biliyordu.
Cumartesi günü öğleden sonra Arthur, Clara'yı parkta tek başına yürürken gördü. Daha da bitkin bir halde ve titrek bir sesle tekrar yanına yaklaştı ve geceyi geçirebileceği bir barınak bulma fırsatını kaçırdığını söyledi. Çaresizce yardım istedi, ancak bu sefer özel bir istekte bulundu. Eğer yapabilirseniz, barınakta bir yatak için 50 dolara ihtiyacım var. En kısa zamanda geri vereceğim, söz veriyorum. Clara bu istek karşısında şaşırmış gibi görünüyordu ama çantasını açmaktan da çekinmedi. Tam o sırada Paulo, meydanda yaşayanlardan biriymiş gibi davranarak yaklaştı. Clara'nın duyabileceği kadar yüksek sesle konuştu. O yaşlı adama yardım etme, genç hanım. Hiçbir şey yapmıyor, sadece içkiye para harcıyor. Eğer isterseniz size çok daha fazla kazanmanın yolunu gösterebilirim. Mücevher ve saat satın alan bir arkadaşımı tanıyorum. Geçen gün seni çok güzel bir kolye takarken gördüm. Bahse girerim ki çok para eder. Clara durdu, bakışlarını Arthur'dan Paulo'ya çevirdi, gözle görülür bir şekilde rahatsızdı. Arthur kalbinin hızla çarptığını hissetti, İşte o an karar anıydı. Clara bir adım geri çekildi, başını kararlılıkla iki yana salladı. Kim olduğunuzu bilmiyorum ama yardıma ihtiyacı olduğu açıkça belli olan biri hakkında böyle konuşmamalısınız. Ve kolyeye gelince, o da annemi hatırlatan bir şey. Satılık değil. Benim onunla ne yapacağım seni ilgilendirmez. Arthur yüzünde belirmek isteyen gülümsemeyi güçlükle saklayabiliyordu. Clara dikkatini ona çevirdi ve devam etti. Şu anda yanımda 50 real yok ama ATM'den çekebilirim. Lütfen burada bekleyin. Arthur bir şey söyleyemeden Clara köşeye doğru hızla yürümeye başlamıştı bile. Clara uzaklaşırken Arthur ve Paulo bakıştılar, ikisi de Clara'nın cevabından etkilenmişlerdi. Arthur, onu defalarca sınadığı için hem rahatlama hem de utanç duydu. Ama artık buna bir son vermesi gerektiğini biliyordu. Clara elinde parayla geri döndüğünde, parayı minnettarlıkla kabul etti. Ancak gerçeği açıklama zamanının yaklaştığını hissediyordu. Aynı günün ilerleyen saatlerinde Arthur, malikanesinde bir akşam yemeği vermeye karar verdi. Lucas ve Clara'yı aradı, kesin sebebini söylemeden, sadece paylaşacak önemli bir şeyi olduğunu söyledi. Clara kayınpederinin evine her gittiğinde olduğu gibi gülümseyerek ve biraz da gergin bir şekilde geldi. Lucas ise babasının entrikalarından habersiz, rahat görünüyordu.
Yemeğin ortasında Arthur derin bir nefes alıp konuşmaya başladı. Clara, sana bir şey söylemem gerek. Seni belki sana tuhaf gelebilecek bir şekilde izliyorum. Ama bunun nedeni çok önemli bir şeyden emin olmam gerektiğiydi. Clara kaşlarını çattı, açıkça kafası karışmıştı. Lucas da şaşırmış görünüyordu. Arthur, tüm planı anlatarak devam etti. Çöp toplayıcısı kılığında olması, düzenlenen toplantılar ve testler. Clara bitirdiğinde sessiz kaldı ve bilgiyi sindirdi. Lucas ise öfkeli görünüyordu. Baba, bunu nasıl yapabildin? Bu saygısızlıktır. Clara ise cevabıyla herkesi şaşırttı. Yumuşakça gülümsedi ve anlıyorum, dedi. Siz onun babasısınız ve çocuğunuzu korumak istemeniz doğaldır. Belki ben de sizin yerinizde olsam benzer bir şey yapardım. Ama bunu yaptığın için mutluyum, çünkü artık Lucas'a olan hislerimin gerçek olduğunu biliyorsun. Arthur duygulanarak cevap verdi, bana beklemediğim bir şey gösterdin, Clara. Sadece nezaketiniz değil, gücünüz de. Hiç şüphesiz oğlum için en doğru kişi sizsiniz. Akşam yemeği sarılmalar ve kahkahalarla sona erdi ama asıl etki birkaç gün sonra Arthur'un Clara'ya bir hediye vermeye karar vermesiyle ortaya çıktı. Genç kadını malikanesine çağırdı ve ona bir klasör dolusu evrak uzattı. İnsanlara olan nezaketinizi ve özverinizi desteklemek istediğime karar verdim. İşte sizin adınıza kurduğum bir vakfın evrakları. Bunu yönetmek ve daha fazla insana yardım etmek sizin göreviniz olacak. Clara gözlerinde yaşlarla bu meydan okumayı kabul etti. Arthur'un onlara söylemediği şey, vakfa önemli miktarda para aktarmış olmasıydı. Bu para yüzlerce insanın hayatını değiştirebilecek kadardı. Sonunda Arthur, test edilmesi gerekenin Clara değil, kendisi olduğunu fark etti. Ve böylece güvensizliği yerini güvene ve saygıya bıraktı ve kalplerini fetheden kadınla, oğluyla ve kendisi arasında kırılmaz bir bağ oluştu.